Mescide uğramıştım, gördüm ki halk, zikri terk edip malayani konulara dalmış, konuşuyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'a çıkıp durumdan haberdar ettim. Bana, doğru mu söylüyorsun, böyle mi yapıyorlar, dedi. Ben, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini işittim. Haberiniz olsun, bir fitne çıkacak. Ben hemen sordum. Bundan kurtuluş yolu nedir ey Allah'ın Resulü? Buyurdu ki, Allah'ın kitabına uymaktır. Onda sizden önceki milletlerin ahvaliyle ilgili haber, sizden sonra kıyamete kadar gelecek fitneler ve kıyamet ahvaliyle ilgili haberler mevcut. Ayrıca sizin aranızda iman küfür, itaat isyan haram helal nevinden cereyan edecek ahvalin de hükmü var. O, hak ile batılı ayırt eden ölçüdür. Onda her şey ciddidir. Gayesiz bir kelam yoktur. Kim akılsızlık edip ona inanmaz ve onunla amel etmezse Allah onu helak eder. Kim onun dışında hidayet ararsa Allah onu saptırır. O Allah'ın sağlam ipidir. O, hikmetli olan zikirdir. O dosdoğru yoldur. O, kendine uyan hevaları koymaktan, kendisini kıraat delilleri iltibastan korur. Alimler ona doyamazlar. Onun çokça tekrarı usanç vermez, tadım eksiltmez. İnsana hayretlere düşüren mümtaz yönleri son bulmaz, tükenmez. O öyle bir kitaptır ki, cinler işittikleri zaman şöyle demekten kendilerini alamadılar. Biz, hiç duyulmadık bir tilavet dinledik. Bu doğruya götürmektedir. Biz onun Allah kelamı olduğuna inandık. Cin suresi birinci ayet. Kim ondan haber getirirse doğru söyler, kim onunla amel ederse ücrete mazhar olur. Kim onunla hüküm verirse adaletle hükmeder. Kim ona çağrılırsa doğru çağrılmış olur.